Evet, evet tamam, kesin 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 tamam. Videomuza başlıyoruz. Evet, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugün kuşlarımızın on beşinci gününe geldik. Artık bu on altı mı oldu?
on altı.
Ha, on altı gün oldu. Artık bunları salma zamanı geldi. İpek, ne oldu sana?
Kakao.
Ne, kaka mı? Aa evet. Bizim kuşun kakasını gördük.
Burada da var.
E, burada da kaka var. Evet, bunlar yemlerini yemişler.
Dur. Kendimiz kendimiz. Ya kafesi açmadan nasıl çıkacak?
Evet. Tamam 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 tamam. Kuşları salıyoruz. Bugün kuşları salacağız.
Sen kendini aç.
Kuşları uçarken size videosunu göstereceğiz. Evet Arda, sen kendi kuşunu açıyorsun. İpek, sen de kendi kuşunu açıyorsun. Evet, kapılar açıldı. Kapılar açıldı ama kuşlar çıkacak mı acaba?
Dur, bunları birbirine çevirince belki çıkarlar.
İpek'inkine bakıyoruz. Arda'nınkine bakıyoruz. Evet. Onun da kapısını düzelt. Onun da kapısını düzelt.
Belki çıkarlar böyle yapınca.
Evet. Şimdi bekleyeceğiz.
Oy.
İpek, korkuttun. Korkutma, dikkatli ol.
Aa, çıktı.
Aa, hemen de çıktı.
Dur.
Arda'nınki hemen çıktı.
Benimkinin kafesini kapatalım şimdi geri girmesin.
Arda, seninkinin ismi neydi?
Sarı pilot.
Sarı pilot. Evet. Biraz sarı değil ama biraz yeşil ama sarı pilot.
Kafa sarı.
Ya da sadece pilot da diyebiliriz. Sarı pilot biraz uzun oluyor.
Limon çıkmadı ama.
Evet, limon çıkmadı.
Ne?
Şurada da balon var. O da limona benziyor.
Benim bugün tırnağım elime battı.
<laughs>
Evet, İpek'in bugün tırnağı eline battı. Bakın şurada çok kötü oldu. Aa evet.
Çıkıyor. Çıkıyor.
Evet, İpek'inki de çıktı. İpek'inki de... Aa, buraya geldi.
Uçtu.
Evet, hemen alıştılar. Bizim eve hemen alıştı bunlar.
Allah!
Aa! Eyvah! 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 Hayır! Ah!
Allah!
Ah!
Sarı savaş pilotu.
Nerede? Aa, bu buraya konmuş.
Allah uçuyor.
Korktu. Bu da buraya konmuş.
Bu da gene. İlk günden hemen uçtular.
Bunlar da bizim fillerimiz.
Hı.
Evet.
Hayatımda ne kadar
Bu da... Aa, size bir şey göstereceğim çocuklar. Bu Arda'nın küçüklüğü, bu da İpek'in küçüklüğü.
doğduğum gün.
Evet, İpek şimdi bu kadar oldu, kocaman oldu. Arda da bu kadar oldu. Evet, şimdi kuşları elimize almaya çalışacağız. Ha, İpek'inki uçtu. Ötekinin yanına geldi. İnanmıyorum. Arkadaşının yanına geldi. Şuna bakar mısınız? Arkadaşının yanına geldi.
Allah düşecek.
Aa, ona bakıyor. Hey, bir şeyin var mı diyor. Uçmak nasıl bir şeymiş diyor. Evet, Arda şimdi eline almaya çalışacak. Arda, seni bir de ısırmasın kuş. Aa,
Gelmiyordu ama kaçmıyordu.
evet. Arda, sen de bu arada rengin kuşa benziyor, biliyor musun?
Sarı pilotu benziyor.
Evet. İkiniz de sarı pilot olmuşsunuz.
Ay sarı pilot diyorum.
Aa, aa, aman oğlum.
Aa uçtu.
Allah muhafaza.
Ay benimki kafesine kondu.
E, tek... Evet. Tekrar kafesine geri gitti.
Ben kafesimi çok özledim.
Kafesten çıkmayı sevmedi bu.
Kuşumun.
Aa, bizim taktığımız elma ne olmuş? Çürümüş.
Benim, benim elmam nerede? Senin elman gitti.
Bunu atalım. İpek bunu yer misin yoksa atayım mı?
O, o yenir mi? O kuş ağzından ben hiçbir şey yemem.
Ha, bunu dur, şurada bir tane tabak var, oraya atayım bari.
Bunlar öpüşüyorlar.
Öpüşüyorlar mı?
Az önce öpüşüyorlardı ama şu an
Ne? Dur tam yaklaşma yaklaşma. Yaklaşma. Belki tekrar öper. Dur.
gagasından öptü.
Gagasından öptü ha bunların. Ha.